Canlar, Kel Hoca ile bu haftaki bilim insanımız AKŞEMSETTİN. Akşemseddin kim? Arkadaşlarım, Akşemseddin Lokman-ı Sani olarak bilinen, asıl adı Muhammed bin Hamza, bin üç yüz doksan yılında Suriye Şam'da doğan ve bin dört yüz elli dokuz, bazı kaynaklarda bin dört yüz altmış Bolu Göynük'te vefat eden ünlü tıpçı, alim, üstad ve veli Akşemseddin hakkında neler bilmeliyiz? Akşemseddin dünyada ilk kez mikrobu tanımlayan ve mikrobun varlığını kanıtlayan bilim insanıdır. Mikroplar ve bulaşıcı hastalıklar üzerine yaptığı araştırmalardan dolayı kendisine Lokman-ı Sani denilmiştir. Biliyorsunuz e, ikinci e, hekim anlamında. Birinci hekim de İbn Sina olarak biliniyor. Türk İslam tarihi için konuşuyoruz. Kanser ile ilgili ilk araştırmaları yapan tıpçılardandır. Kansere seretan adını vermiştir. Hatta Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın oğlu Süleyman Çelebi ve Fatih Sultan Mehmet'in kızı Gevher, Gevherhan Hatun'u Sultan'ı tedavi ettiği biliniyor değerli arkadaşlar. Çeşitli hastalıklara hangi otlardan hazırlanan e, ilaçların iyi geleceğini çok iyi bilen bilim adamlarından, tıpçılardan bir tanesidir. Akşemseddin Hacı Bayram Veli'nin öğrencilerindendir. Ondan ders alan ve onun yanında yetişen alimlerdendir. Akşemseddin'in soyu Hazreti Ebubekir'e dayanır. Saçının, sakalının ağarması, ak elbiseler giymesi veya Hacı Bayram Veli'nin ona ak diye hitap etmesinden dolayı Akşemseddin ünvanı verildiği, lakabı verildiği söylenilir. Fatih Sultan Mehmet'in lalalığını, öğretmenliğini yapan ve Fatih Sultan Mehmet'i yetiştiren ünlü alimlerden, öğretmenlerdendir. İstanbul'un fethini gerçekleşmesini sağlayan en önemli kişilerden olup İstanbul'un manevi fatihi olarak bilinir. Peygamberimizin sahabelerinden olan Eyüp el-Ensari'nin Eyüp Sultan, biliyorsunuz İstanbul'da, İstanbul'daki mezarını, yerini tespit eden, bulan alimdir. Akşemseddin Osmancık Medresesi'nde müderrislik yani rektörlük, öğretmenlik yapmıştır. İstanbul fethedildikten sonra Akşemseddin üç gün ortadan kaybolmuş.
Yapılan tüm aramalar sonucu ilk başta bulunamamış. Daha sonra üçüncü günün sonunda Edirne Kapı yakınlarında bir yerde ibadet yaparken Akşemseddin bulunmuş. Bundan dolayı günümüzde İstanbul'da Akşemseddin'in ibadet yaptığı bu yere Akşemseddin Mahallesi denilmiştir. İstanbul'un fethinden sonra Ayasofya Camisi'nde ilk hutbeyi okutan alim tasavvufçudur. Önemli eserlerine baktığımızda Def-i Metaini Süfiye, Canlar Fatih Sultan Mehmet'in isteği üzerine yazmış olduğu Arapça bir tasavvuf eseridir. Maddetül Hayat Türkçe yazılan bu eserin Akşemseddin'e ait olup olmadığı tam bilinmiyor canlar. Makamat-ı Evliya tasavvufla ilgili önemli bir eseri. Mücerrebat çeşitli hastalıkları kimyasal yapıları anlattığı bir tıp eseri. Risaletü Nuriye ilk önemli eseri olup pardon ilk kaleme aldığı eseri olup en önemli eserlerinden bir tanesidir. Hacı Bayram Veli ve dervişleri ile ilgili yazılan önemli bir tasavvuf Arapça eserdir. Tabir, Tabirname rüya yorumlarını yazmış olduğu Arapça bir eser ve e, Makamat-ı Evliya Akşemseddin'in kaleme aldığı tek Türkçe eserdir. Görüşmek dileğiyle.